Bu dünyada en zor olan kadın olmaktır. Kadın eştir, annedir, evlattır. Yeri gelir eş olursun. Bir gönlü, bir ömrü güzelleştirirsin. Yeri gelir bir viraneyi yuvaya çevirirsin. Çiçekler açar o evin içinde, kelebekler uçar. Eş olursun artık. Bir evi bir ömrü birlikte geçireceksin. Bu defa toplarsın habire. Evini, eşini, hatta yüreğini. Arada dağılan saçlarını bile toplamayı unutursun. Yeri gelir aynaya bakmayı unutursun veya bakar da kendini göremezsin. Çünkü gelin olmuşsundur, eş olmuşsundur, anne olmuşsundur. Sen olmaktan biraz yorulmuşsundur. Kendin olmaktan ziyade herkes olmuşsundur. Her şey senden beklenir. Hatta boyun eğmen, her şeyi kabullenmen, hatta herkesi anlaman, herkesi hoş görmen kendinden başka. Herkesi ayrı ayrı düşünmen. Seni düşünen olmaz. Daha ziyade düşünülmezsin. Akla bile gelmezsin. Sorsan düşünenin çoktur. Aslında herkes kendini düşünür. Bunun içindir ki gülümsememizi kimsenin soldurmasına izin vermeyeceğiz. Sırf hayata inat gülümseyeceğiz, gülümseyin. Siz değerlisiniz. Sizsiz bir dünya olamaz.